Alo. Cem abi. Selamünaleyküm. Nihat ben. Pek yakındadan. Nasılsın abi? Cem abi. Hemen konuya gireyim. Ben dün yalan olmasın 7.30'a kadar kahvenin önündeydim. Bir ara içeri girdim, tost most yedim. 7.30'a kadar kahveci biliyor, istersen arkadaşlar sorabilir. 7.30'a kadar kahvedeydim. 3 demiştik ama zannederim bir yanlışlık oldu. Bir iletişim problemi <laughs> olur abi. O önemli değil. İletişim problemi yaşadık zannediyorum. Şimdi ben yarın pazar günü nerede bekleyeyim? Şimdi çünkü bu Kartalkaya olayında geç kalmak da istemiyorum abi, yanlış anlama. Şimdi duyulursa çok talep olacağını tahmin ediyorum roller için. Şimdi ben tabii evvelden duyum aldığım için bunu bir değerlendirmek istiyorum açık. Yani Cem abi, yalancı da olmak istemem, yalan söylemek istemem sana. Bunu bir değerlendirmek istiyorum. Çünkü pek yakında da beraber oynayamadık. Orada bir üzüldüm. Yalan olmasın, üzülmedim değil. Arkadaşlara da oynuyorum şeklinde duyurmuştum. Olmayınca Libya'ya gittim geldim. Cem abi şimdi benim 3 gibi dedem dedim ama galiba bir yapamadık onu, olmadı. Ben 7.30'a kadar bekledim. Hatta Çakmakçı'ya dedim ki Cem abinin minibüsü şeyi gelirse zannedin minibüsle şey yapıyorsun. <laughs> Tabii abi. Alo Cem abi. Cem abi.